Bakır Başkan.
Yukarıdaki bütün odaları aç oradaki.
Aleykümselam. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
İyi. Ömer bir yere sen.
Şeyimiz yok mu sandalyemiz? Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntıları hepiniz biliyorsunuz. Şu anda hem dünya üzerinde cereyan eden olaylar, özellikle savaşlar ve küresel ekonomik kriz, bütün Türkiye'yi olduğu gibi Şanlıurfa'mızı da etkiliyor. Ama bizim insanımız, milletimiz geçmişten bugüne sosyal dayanışmayı en iyi yapan bir millet. Cumhur İttifakı inşallah kenetlenerek daha ileriye taşınacak. Dışarıdan ve içeriden Cumhur İttifakı'na yapılan bütün saldırıları inşallah hep beraber bertaraf edeceğiz. Ve Türkiye'nin önümüzdeki dönem istikrara devam etmesi için inşallah güzel bir netice olacak. Alınan yeni tedbirler ve hükümetin özellikle enflasyonun düşürülmesi noktasında verdiği mücadeleyle inşallah Haziran, Temmuz aylarında, yani ekonomistlerin de söylediği bu, yavaş yavaş inişe geçecek. Türkiye stratejik olarak da şu anda dünyanın en güçlü ülkesi haline geldi. otuz üç ülkede bizim askerimiz var. Dünyadaki barışı sağlamak üzere gönderdiğimiz askerlerimiz orada görev yapıyor. Güvenlik güçlerimiz hem sınırlarımızı hem dışarıyı koruyor. Bunlar ülke için çok önemli başarılar. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılına güçlü bir hükümetle girmemesi noktasında dış güçlerin de muhalefetle işbirliği yaparak Türkiye'deki istikrarı bozmaya çalışması. Milliyetçi Hareket Partisi hem kuruluş felsefesi gereği milliyetçi, muhafazakar ve İslam felsefesi üzerine kurulmuş bir siyasi parti. Dolayısıyla aynı e, fikirdeki yine diğer muhafazakar parti olan AK Parti ile yaptığımız bu ittifak inşallah Türkiye'nin istikrarına mühür vuracak. Bu sefer ülke barajı ayrı, onunla ona takılmayacağız ama e, ilde milletvekili çıkarma sayısına ulaşan partiler ancak milletvekili çıkarabilecek. Bunu örnekle sizlere izah etmek istersek, diyelim ki geçen dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy otuz bir otuz iki bin civarındaydı. Bizim aldığımız oy seksen bir bin e, oydu. Biz bir milletvekili çıkardık, C H P bir milletvekili çıkardı. Bunun sebebi de Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifakta olan, yani İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin de oylarının Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyuna e, sayılarak bir milletvekili çıkarmasıydı. Ama bizde de yirmi beş bine yakın artan oy vardı bir milletvekili çıkardıktan sonra. O oylarımız da AK Parti'nin sekizinci milletvekilini çıkarmasına yol açtı. Fakat bu dönem bu olmayacak. Yine il bazında D'Hondt sistemi dediğimiz sistemle e, yapılacak. Milletvekili sayısı ona göre oran tespit edilip yapılacak ama bu defa biraz daha avantajlı duruma geçeceğiz. Bizim geçen sene aldığımız Türkiye genelinde oya göre hesaplama yaptığımızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye'de sadece iki bölgede sıkıntılı olduğunu ve artı altı tane fazla milletvekili çıkardığını görüyoruz. Yine AK Parti'nin, yani ortağımızın da on üç milletvekili civarında bir artısı olacağını, Sayın Genel Başkanımız Cumhur İttifakı'nın bu ülkenin geleceği için daha hayırlı olacağına inandığı için biz de ittifakı devam, devam ettireceğiz. Özellikle teşkilatlarımız, arkadaşlarımız, hiç kimse hiçbir yerde bir AK Partili'nin veya bir başka partili kardeşimizin veya bir şeyin yaptığı, konuştuğu veya söylediği bir söyleme takılmasın arkadaşlar. Sayın Genel Başkanımız sürekli açıklama yapıyor. Kayıtsız şartsız, beklentisiz. Biz çünkü bu ülke için bu şekilde varız. Parti olarak bu şekilde varız. Dolayısıyla ülkenin istikrarı için Cumhur İttifakı'na da kayıtsız, şartsız ve koşulsuz girdik. Bu devam edecek.